Haberlercom izleyicileri merhaba. 17 Kasım haftası, haftanın enerjisi. Haftaya Ay Terazi burcunda başlıyoruz. Özellikle Spica'ya yakın bir noktada. Spica iyi karma ile ilgili bir yıldızdır. Aynı zamanda ünlülükle, şanla, şöhretle, başarıyla ilgilidir. Dolayısıyla ünlülerle, çok tanınan isimlerle ilgili bazı olayların ön plana çıkabileceği bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yandan Güneş Jüpiter 120'lik açısı dediğimiz şanslı bir destekleyici açı var. Üstelik Satürn'le de büyük üçgen oluşturuyor. Tam dereceyle su üçgeni oluşturuyor. Bu da aslında şans veren bir etki. Özellikle ilahi şansın, desteğin olacağı, özellikle sorumluluk alınan konularda hayallerin gerçekleştirilmesiyle ilgili olarak güzel etkiler barındıran bir hafta olacağını gösteriyor. Zaten 20'sinde bir yeni ay var. Onu da anlattım. Yeni ay videomda izlersiniz detaylı olarak burç burç. Destekleyici güzel bir etki var haftaya girişte de. Burada dikkat edilmesi gereken şey şu. Şimdi bu Ay Jüpiter karesi birazcık kandırılma potansiyeli verir. Duygular abartıldığı için burada işte kişinin etrafı tarafından suistimal edilmesine sebebiyet verebilir. Şimdi Merkür hala retro pozisyonda, Yay burcunda. Dolayısıyla da yine iletişim, anlaşmalar, sözleşmeleri Aralık ayına bırakmak faydalı olacak. Diğer yandan Mars'ın derecesi de çok enteresan bir noktada Antares'le kavuşuyor. Antares Azrail meleğiyle bağlantılıdır. Bu hafta böyle şiddete meyilli bir takım olayların olma ihtimali yüksek. Özellikle işte trafikte, toplum içerisinde yanlış anlaşılmalardan kaynaklı olaylar büyüyebilir. Dikkat etmek lazım. Özellikle de eş ve ortaklarla da problemler yaşamamak adına iletişime özellikle dikkat edilmesi gereken bir hafta. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sosyal medyada da takiplerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.